Rüyada eşini aldatmak. Rüyada eşini aldatmak, kişinin sosyal hayatı ve iş ortamında kendisinden onaylanmadığı bir takım işlere girişeceğine, sonrasında duyulan pişmanlığına delalettir. Bu rüyayı görenin zor günlerle karşılaşacağına, maddi ve manen yıpranacağına işarettir. Rüyada eşini aldatmak, rüya sahibinin kimsenin duymasını istemediği bir olaya şahit olacağına, bu yüzden ruhsal sıkıntı içinde olmasına yorumlanmıştır. Yaşanacak olan hayal kırıklıkları ve pişmanlıkların aile içerisindeki tartışma ve kırgınlıklara yol açacağına işarettir. Rüyada eşini aldatmak, eşler arasındaki güven duygusunun darbe aldığına ve geçim sıkıntısının yaşanacağına tabir edilmiştir. Aynı zamanda bu rüya kişinin suçluluk duygusu içerisinde olduğuna rivayet edilmiştir. Rüyada eşini aldattığını görmek, yakın çevreden birinin etkisiyle hane halkının huzurunun kaçacağına ve saklanan bazı olayların gün yüzüne çıkacağına delalettir. Böyle durumlarda uyandığınızda abdest alıp salavat getirmeniz en uygundur. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız.